Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosu atıyorum işte. Taş çekilişimiz var. seksen taş çekilişi. Bunun için yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Kanala abone olmak, abone olduğunuzda bildirimleri de açmak. Bunları yapmazsanız zaten hiçbir türlü çıkmayacak. Çünkü bana bildirim gelmediği için olmayacak. seksen taş çekilişi. Biz de o kadar zengin değiliz yani. seksen taş yapabiliyorum sadece. seksen taş çekilişi yapıyorum. Kanala abone olmak, bildirimleri açmak, video like, like atmak. Video like attığınızda da yeniden bilgir, bildirim geliyor. Ee, yapabileceğiniz daha da bir şey yok zaten. Yapmanıza da gerek yok. Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Bu da böyle bir seksen taş çekiliş duyuru videosu oldu. Hmm, gameplay yapamıyorum çünkü ayırma yok. İyi video kesme programım yok. O yüzden maç bitince <laughs> abi neden bu kadar şey ya. Neyse başlayacağız başlayacağız. Profesyonel çekimlere de başlayacağız. Birkaç ay sonra. Ama öyle böyle profesyonel olacak. Online Enes takip edebilirsiniz. Online Enes kanalı güzeldir. Like atın, abone olun. seksen taş çekilişi. Bir de yorumlara katılıyorum yazıp size ulaşmamız, size ulaşabileceğim bir Instagram, Facebook, Messenger gibi adresler yazmak. Kendi adresiniz olsun. Bu kadar. Yapabileceğiniz bir şey yok. Güzel yorum falan yapmanızı da istemiyorum. Gerek yok abi. Kendi düşüncelerinizi yazın. Hızlı olabilmek için bu arada full ateş ediyorum. Canım az ama hızlı. Çuv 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 çuv. Çuv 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 çuv. Yeah, gol. Hadi bakayım. Yani yapmanız gerekenleri duymadıysanız birazcık öne sarıp görebilirsiniz. Online Enes'i de takip etmeyi unutmayın. Zorunluluk değil. Ama takip edin. En yakın arkadaşlarımdan biri. Ekip olduk. Tak tak. Ne videosu istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Mesela P U B G, Brawl Stars gameplay'leri olsun. Güzel güzel video çekebilirim. Biop Go. O çok eğlenceli oyun. En sevdiğim oyunlardan birisi. Hatta hadi bakayım dünya birinciliğine kasacağım Surf'te. Çok fazla like gelirse, mesela bir yirmi like lazım en az. Dünya birinciliğine kasacağım. Bir tane map'te. Ama o kadar zor oluyorlar ki. O yüzden yirmi like, yirmi like.
Kazandık. Görüşmek üzere. Bye byeniz.